Yani nispeten beklenen, istenen takımlardan bir tanesi. Hiçbir takım kolay diyemeyiz. Sparta Prag da köklü bir takım. Galatasaray'ın daha önce Şampiyonlar Ligi'nde de rakip olduğu bir takım. Yani ilk kez karşı karşıya gelinmeyecek. Bir tesadüf de şurada var. Galatasaray adına bu sezonun böyle belalısı diyebiliriz. Kopenhag. Sparta Prag'la da yolları kesişti. Şampiyonlar Ligi ön elemesinde Sparta Prag onlar elemişti. İki maçta berabere bitmiş. Hatta penaltılarda yanılmıyorsam Kopenhag üst tura çıkmış ve bu sefer bu üçlü arasında Galatasaray'la Sparta Prag eşleşmiş oldu. Yani şimdi baktığımız zaman Sporting Lisbon, Roma böyle en bize korkutucu gelen, ters gelebilecek takımlar gibiydi. Yine oradaki Fransız takımları da çok yabana atılacak takımlar değil. Kağıt üstünde böyle kadro değeri olarak belki çok yüksek değiller ama işte bir Marsilya var ki her zaman Fransa'daki en köklü takımlardan, en bir de yani tribün olarak, taraftar olarak da bize sıkıntı yaratabilirlerdi. Bir önceki eşleşmede olaylar olmuştu biliyorsun tribünde. Ya ben Marsilya'yı çok istemiyordum o yüzden. Orada problem yaşanabilirdi. Toulouse ve Rennes de yine böyle bizden uzak dursun diyebileceğimiz takımlardı. Sparta Prag yani orada bir Karabağ böyle çok net gözüken Galatasaray adına en favori çıkılabilecek kura gibi gözüküyordu. Ondan sonra da herhalde herkesin tercihi Sparta Prag olurdu. Deplasman olarak da güzel bir deplasman. Hem gazeteciler için hem oraya gidecek olan taraftarlar için bu da güzel taraflarından bir tanesi. Galatasaray bu turda kimle eşleşse favori olmazdı zaten. Belki Roma ve Sporting Lisbon eşleşmelerinde böyle yüzde elli yüzde elli gibi diyebilirdik ama net bir şekilde ben turun favorisi olduğunu düşünüyorum. Güzel bir eşleşme oldu. Hayırlısı olsun. Tabii kadroda bazı revizyonlar olacaktır o zamana kadar. Bekleyeceğiz, göreceğiz o kısmını.
Yani aslında baktığımızda Avrupa Ligi'nde Freiburg olsun, Roma olsun, Rennes olsun, Karabağ olsun aslında favori takımlardan e, oluşan bir grup. E, her oynadığı maçta e, üstün gelen, hatta Karabağ'a baktığımızda Azerbaycan'da e, lider olan bir takım, her karşısına gelen takıma da en az üç dört tane atabilen bir e, kulüp. Yani Galatasaray için evet favori diyebiliyoruz ama diğer takımlarda gayet zordu ama kolay başlamak, en azından kağıt üstünde kolay başlamak Galatasaray adına güzel olacaktır. Buradan da taraftarlara sormuş olalım. Eşleşmeyi nasıl buldunuz? Yorum kısmından yazabilirsiniz. E, bu arada e, Dursun Özbek'le ilgili bir durum var mı? Onu sana sorayım. Bir yorumda gördüm ama haberim yok benim.
Aslında başlamamız gerekiyordu. Ben de atladım kura çekimi olduğu için. Başkanın bir rahatsızlığı var. Hastanede şu anda tedavi altında. Ataşehir'de Galatasaray'ın sponsor hastanesinde tedavi altında. Durumu ya, yanılmıyorsam pankreası ile ilgili bir problem var ve işte onunla ilgili tetkikler yapılacak. Başkana da geçmiş olsun diyelim. Hatta ben kura çekiminden sonra bağlanmak için bir irtibat kurmak istemiştim. Müsait olmadığını söylemişlerdi. Sebebi buymuş. Geçmiş olsun diyelim başkana da. Umuyoruz ciddi bir problem yoktur.
Evet, buradan da biz geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Az önce soran bir arkadaşımız vardı. Onun da yanıtını Emre verdi. Ee, şimdi önümüzdeki sürece baktığımızda Avrupa Ligi'nde artık Galatasaray e, güzel bir kura çekti ve Fatih Karagümrük'te Süper Lig'de bir maç var. Onun ardından e, hemen ardından Galatasaray'ın Fenerbahçe'yle bir derbisi var. Deplasmanda oynayacağı bir derbi. Ondan sonra Arabistan'a gidecekler. E, yoğun bir tempo. İki tane derbi üst üste ligin en iyi iki takımı karşı karşıya gelecek. Şu an Galatasaray'daki son durumu sana sorayım. E, futbolcuların durumları nasıl, motivasyonu nasıl? E, sakat oyuncunun ya da sakat olan bir oyuncu var mı? Zaha neden antrenmanlarda yok diye soranlar olmuş çünkü. E, genel takımdaki durumu sana sorayım. Çünkü çok kritik karşılaşmalar oynanacak.
Yani Zaha'nın antrenmana çıkmama gibi bir durumu yok bildiğim kadarıyla. Ama yani bu antrenman fotoğraflarında belki kendisine yer bulmamış olabilir ama onun dışında bildiğimiz bir problemi yok Zaha'nın. Icardi izinliydi işte, o da çok konuşuldu, Roma'ya gitti geldi falan gibi ama bugünkü idmanda yer aldı. Zaten takıma bir izin verilmişti yani maç ertelenince, o olağanüstü durumdan dolayı maç ertelendiği için takıma izin verildi. Yoğun tempoda Galatasaray adına bir nefes alma fırsatı oldu. Bütün oyuncular için geçerliydi. Ziyech de mesela yurt dışına gitti geldi. Takım şu anda toplanmış vaziyette. Bir çarşamba günü öncesinde şöyle bir soru işareti var. Okan Hoca'nın şöyle bir düşüncesi var. Sanchez biliyorsun sakatlıktan çıktı. Kopenhag maçında ilk kez oynadı. Biraz beklenenden erken döndü. Maçta da zaman zaman problem yaşadı. Hatta oyundan çıkar mı çıkıyor mu falan gibi de konuşulmuştu. Yanı sıra sarı kart ceza sınırında Sanchez. Ben mesela Karagümrük maçında Sanchez'in başlamasını beklemiyorum. Orada zaten Okan Hoca'nın elinde bir Nelson kozu var. Abdülkerim Nelson ikilisiyle maça başlayacak gibi gözüküyor. Onun dışında da böyle bir sakatlığı olan ya da problemi gözüken oyuncu yok. Ziyech Kopenhag maçı öncesi yüzde yüz hazır değildi. Zaten o yüzden maça ilk on birde başlamadı. Bu sefer Karagümrük maçında artık süresinin artacağını düşünüyorum ben. Çünkü Fenerbahçe önünde de Galatasaray'ın önemli silahlarından biri olacaktır. Yani Okan Hoca'nın ideal on birindeki isimlerden bir tanesi Ziyech çünkü. Sağ önde herkes sağlıklı, herkes iyi durumda olduğunda Okan Hoca'nın yazacağı on birde Ziyech olur. O yüzden burada biraz süresini arttırıp Fenerbahçe derbisine hazır hale getireceklerdir. Tabii Galatasaray için, şimdi futbol severler için aslında çok güzel bir on beş gün bile değil, on bir on iki gün totalde işte Süper Kupa ile birlikte. Sen çok güzel, çok güzel bir şey söyledin yani. Ligin en iyi iki takımı tartışmasız şu anda zaten puan durumuna da baktığımızda. Futbol severler için seyirlik anlamda çok keyifli, çok güzel bir on on bir gün olacak. Çok heyecanlı. Umuyoruz ki böyle tabii ki tansiyon yükselecektir ama tatsız şeylerin yaşanmadığı bir süreç olsun. Ama Galatasaray için bir anlamda da sezonun kaderi belirlenecek. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nden elenilmesi, şimdi tabii ki Sparta Prag eşleşmesi, Avrupa'da yola devam ediliyor. Bunlar olumlu gelişmeler ama Şampiyonlar Ligi'nden elenmek biraz böyle bir camiada motivasyon konusunda problem yarattı. Yani bir hafif bir sarsıntı oldu. Şimdi Fenerbahçe maçlarında alınacak sonuçlar da ya bu motivasyon kaybını arttırabilir, Galatasaray'ı olumsuz anlamda etkileyebilir ya da her şeyi geride bırakıp Galatasaray yeni yıla çok mutlu, çok umutlu bir şekilde girebilir alacağı sonuçlara göre. Bu açıdan çok kritik.
Peki e, sence Süper Lig'deki derbi kazanan takım Arabistan'da avantaj elde eder mi?
Ya ufak da olsa elde edecektir tabii ki, yani bir motivasyon, bir özgüven anlamında bir fark oluşturabilir ama yani tam tersinden de bakabiliriz. Mesela burada derbiyi kaybedip sonra orada da bunu telafi etmek için daha yüksek hırsla, daha yüksek motivasyonla da çıkabilir. Klişelere sığınmak istemiyorum, işte derbiler çok farklı havada geçer, işte derbilerin favorisi olmaz falan filan gibi işlere sığınmak istemiyorum ama gerçekten hiç daha önce yaşamadığımız bir şey. Bizim için de çok yeni bir deneyim olacak. Bu yüzden çok ben açıkçası futbol sever olarak, her şeyden önce mesleğim dışında futbol sever olarak çok heyecanlıyım. Üst üste iki tane Fenerbahçe Galatasaray derbisi. Bir tanesinin sonunda kupa kazanılacak. Bir tanesinde de kazanan, ligdeki, ligdeki maçı kazanan moral motivasyon olarak önemli avantaj elde edecek. O yüzden büyük bir heyecan bizi bekliyor tabii.
Evet, aslında lig açısından da kritik, yani kırılma anı diyebileceğimiz bir maç olabilir iki maç üst üste. Ee, bir soru var ama tabii ki net olarak e, bilmiyorum. Yasin Kara sormuş. Muslera e, Karagümrük maçında oynayacak mı demiş. Bir sıkıntı olduğunu çok düşünmüyorum ama sana sormuş olayım.
Muhtemelen o da ceza sınırında olduğu için, daha doğrusu ceza sınırında değil, yani cezalı olabileceği düşündüğü için soruyor izleyicimiz. Şu an öyle bir durum yok. Sivasspor maçında çekecek cezasını. Karagümrük maçında sahada olacak.
Peki e, Karagümrük maçı özelinde sorayım. Şimdi derbi müsabakaları var üst üste iki tane. Okan Hoca burada yoğun bir rotasyona mı gidecek? Mesela örnek veriyorum. Sol bekte bazen Barış Alper'i deneyen bir Okan Hoca vardı. E, Nelson'u deneyecek dedin e, Karagümrük maçında. Yani sarı kart sınırında olduğu için Davinson Sanchez, Nelson evet söyledin ama Barış Alper olur. İleride Kerem, Zaha, Ziyech. Yani burada yoğun bir rotasyon bekliyor musun sen? Özellikle Karagümrük maçında.
Ben çok yoğun bir rotasyon beklemiyorum. Çünkü hemen böyle iki gün sonra değil maç. Galatasaray çarşamba oynuyor. Sonrasında pazar günü maçı. E, netice itibariyle bu da sonunda üç puan kazandığınız önemli bir müsabaka. Çok çok büyük bir rotasyon olacağını düşünmüyorum ben. Burada işte dediğin gibi sol bekte mesela kimin oynayacağını ben de şu anda henüz kestiremiyorum. Çünkü Angelino ile ilgili durum artık netlik kazandı. Yani Angelino belli ki bir daha forma giymeyecek kalan haftalarda yirmi maça tamamlamamak adına. Orada artık Kazımcan'la mı başlanır yoksa yine Barış Alper'le mi başlar? Belki iç sahada Karagümrük'e karşı Barış Alper'i tercih edebilir Okan Hoca. Ama derbide burada bir değişiklik olabilir. Ben
Bakan bu görebilir miyiz?
ya ben Icardi'nin yine başlayacağını düşünüyorum. Bakan bunun on birde olacağını tahmin etmiyorum. Icardi, yani herkes gördü zaten o Roma'daki paylaşımında böyle ayağında ufak bir sargı, genelde böyle kilo ile ilgili, formla ilgili eleştiriler yapılıyordu ama yani Icardi'nin o konuda çok ciddi bir sıkıntısı yok. Sezon başında evet vardı. Bunu zaten Okan Hoca da söyledi. Icardi de kendisi kabul etti. Form düzeyiyle, fiziksel formuyla ilgili yaşadığı problemler vardı ama yani o süreçte de Icardi gol atmaya devam ediyordu. Performans göstermeye devam ediyordu. Ta ki Beşiktaş maçına kadar. Orada yaşadığı bir sakatlık var. Ondan sonra da sürekli oynama isteğinden dolayı hiç dinlenmediği için henüz tam olarak toparlayamamıştı. Bugünkü antre-, yani bu fotoğraftan papatya falı bakmak da çok doğru değil ama bugünkü antrenman fotoğrafında mesela Icardi çok fit gözüküyordu. Yani o hep deniyor ya geçen seneki Icardi'yi göremiyoruz fiziksel olarak diye. O, o görüntüyü gördük bugün en azından.